Merhaba arkadaşlar. Chesschology kanalı olarak bugün videolarımıza başlıyoruz. İsmim Turan Şevki Köker. Bu kanalda açılış, oyun ortası, oyun sonu, turnuvalar öncesinde nasıl hazırlık yapılır, ben neler yaptım, bu konularda kısaca bir bahsetmek istiyorum. Tabii biliyorsunuz ki satrancın %50'si taktik, teknikse %50'si de psikolojidir. O konularda da yani turnuva stres yönetimi aslında birçok maç maç öncesi bitiyor. Neden bitiyor? Çünkü rakibin UKD'sinden çok fazla etkileniyoruz. Strese giriyoruz ve bildiğimiz şeyleri uygulayamıyoruz. O yüzden stres yönetimi satrançta çok önemlidir. PDR uzmanımız Ufuk Ateş bu konuda sizlere kanalımızda bilgiler verecek. Bense genellikle işin teknik noktalarında size yardımcı olmak isteyeceğim. Bugünkü ilk dersimizde İtalyan oyunu hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Bir giriş yapmak istiyorum. Kısaca başlayalım. Şimdi İtalyan oyunu bildiğiniz üzere E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5 şeklinde başlayan açılış. Şimdi bu açılışın özelliği nedir? Şimdi işin başında arkadaşlar siyahların F7 karesi sadece şah tarafından korunmakta. Bu taşı yani bu kareye iki veya daha fazla bir baskı uyguladığımızda bura savunmasız kalır, zayıf kalır. Ki iki tane baskı işin başında at G5 manevralarıyla oluyor. Ve F7 karesine bir baskı yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde siyahlar da F2 karesine bir baskı uyguluyor fili C5'e getirerek. Burada siyahların da bir amacı at F6, at G4 manevralarıyla buraya baskıyı artırmak oluyor genellikle. Tabii bunu şu an bir hamle geri olmasından dolayı ilk olarak beyazlar yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi İtalyan'da nasıl devam edeceğiz? Şimdi İtalyan'da birçok devam yolu var. Şimdi at C3 doğa eşit bir devam yoluna götüren hamle. C3 bugün sizinle birlikte göreceğimiz hamle. D3 birbirine transpoz oluyor C3 D3. Çünkü bir hamle sonra diğerini oynuyoruz. Dönüşüyor konumlar. Tabii burada B4 oynarsak bu İtalyan değil Evans Gambit'i dediğimiz bir devam yoluna götürüyor. Rook da oynanabilir. Fedalı bir devam yolu var. Bugünkü dersimizde sizinle C3'lü devam yoluna bakacağız. Şimdi C3'ün amacı da arkadaşlar D4 sürüp merkeze bir baskı uygulamak ve ideal merkez dediğimiz E4 D4 yapısını kurmak istiyoruz. Siyahın merkezini bir parçalamak istiyoruz ve file bir baskı uygulamak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi siyahların da tabii burada birçok devam yolu var. Ama en iyisi hangisi derseniz tabii ki buradaki en iyi hamlemiz at F6 hamlesi. Taş geliştiriyoruz ve aynı zamanda E4 karesine bir baskı uyguluyoruz. Bunun dışında vezir E7 hamlesi de uygulanan bir hamle.
Bunu da tercih edebiliriz. Ama en çok uygulanan hamleyi göreceğiz. Tabii bunun dışında arkadaşlar D6 oynanabilir, H6 oynanabilir. Ama bunlar direkt D4 sürüşünden sonra merkezi tamamıyla beyaza veriyor ve alan avantajı oluyor. Yani şundan bahsediyorum. Örneğin H6 şeklinde oynarsa D4 hamlesinden sonra E çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra arkadaşlar bakın merkez tamamıyla beyazda. Alan avantajı beyazda ve hareketli bir piyon yapısına sahibiz. Hareketli piyon yapısı eğer önünde herhangi bir piyon yoksa bu bir hareketli bir merkez, hareketli bir piyon yapısıdır. Şimdi D5 sürüşümüz yapabiliriz, E5 sürüşünü yapabiliriz. O yüzden bu beyazlara iyi olan bir devam yolu. Burada bu hamlelerden dolayı yani merkezi tamamen beyaza bırakmamak için hem taş geliştiriyoruz hem de beyazın merkezine bir baskı uyguluyoruz. Tabii şu anda beyazlar yine D4 yapabilir ama bu devam yolunu sizler de incelemişsinizdir. İncelediğimiz arkadaşlar D4 hamlesi uzun vadede siyahlara avantaj veren bir devam yolu arkadaşlar. Kısaca değinmek istiyorum. D4, E çarpı D4, C çarpı D4, fil B4. Şimdi burada iki tane devam yolumuz var. Fil D2 ve at C3 şeklinde. En iyi olan iki tane devam yolumuz. At C3 uzun vadede dediğim gibi siyahlara iyi avantaj veren bir devam yolu. Ona değinmeyeceğim. Fil D2'ye kısaca değinmek istiyorum. Fil D2 arkadaşlar burada yine siyahların iki tane devam yolu var. Birincisi fil çarpı D2 almak. İkincisi at çarpı E4 almak. Burada at çarpı E4'ü öneririm size. Onu kısaca değinmek istiyorum. Fil çarpı B4, at çarpı B4. Burada arkadaşlar fil çarpı F7 ile bu verdiğimiz piyonu bu şekilde geri alabiliyoruz. D5'e vezir çarpı B4. Bu merkezde ve beyazların bir izole piyonu oluyor bu devam yolunda. Oyun ortasında bir avantaj veriyor ama oyun sonunda eğer izole piyonuna gidersek arkadaşlar bu bize bir zayıflık verecektir. O yüzden burada siyahların herhangi bir problemi kalmıyor. Bir diğer devam yolu ise arkadaşlar direkt vezir B3 oynamak. Bu diğerine göre biraz daha taktik içeren devam yolu arkadaşlar. Burada D5 hamlesi kritik bir hamle. Neden D5? Şimdi önce atı istiyorum. Bir de iki taşla F7'ye bir baskı uyguluyorum arkadaşlar. O yüzden önce D5 hamlesini yapıyorum. Atımızı alırsa biz de onu filini alacağız. Ki burada atı almak en doğru hamle D çarpı C4'ten sonra rok. Şimdi burada beyazların küçük bir tuzağı var. Şimdi ilki rok yaptırmıyoruz. Rok yaptırmadığımızdan dolayı kale E1'den sonra atı açmazı alabiliyoruz.
Şimdi siyahların burada çözmesi gereken şey önce rok yapabilmek. Rok yaparsa da atını kurtarabilir. Şimdi vezir E7 tarzı hamleler arkadaşlar, kırışmalardan sonra kale E1 geliyoruz. Yine bir baskımız var. O yüzden önermediğim bir hamle. Burada en güçlü hamle arkadaşlar vezir D6 hamlesi. Vezir D6 hamlesi. Şimdi eğer alırsak attan dönüyoruz. Bakın vezir çarpı D6, at çarpı D6. Siyahlar bir piyon önde ve herhangi bir baskı kalmadı. Vezir gittikten sonra da rokun çok bir önemi yok arkadaşlar. Yani şu an taşlar azaldı. Oyun sonuna gidiyoruz. Oyun sonunda zaten şahın merkeze doğru ilerlemesi lazım. O yüzden bir piyon da üstün olmasından dolayı siyahlar burada üstün diyebiliriz. O yüzden buradaki en doğru hamlemiz vezir çarpı C4. Piyon alıyoruz. Rok ve at C3. Bildiğiniz gibi kaleler birbirini gördüğünde açılışımızı tamamlamış oluruz. Burada da beyazlar şimdi at çarpı C3, B çarpı C3 açılışını tamamlayabilir. Siyahların da burada herhangi bir sıkıntısı yok. Gelişimde yani zayıflığı da yok. Ama beyazların özellikle C3 D4 piyonundan dolayı oyun sonunda arkadaşlar bu piyon yapısı zayıflık olabiliyor. Ama oyun ortası, oyun sonundan önce oyun ortası olduğundan dolayı arkadaşlar bu piyonların ilerlemesi de beyazlara bir alan avantajı verebilir. O yüzden herhangi bir şu an için eşit kabul ediyoruz ama burada kimi tercih edersiniz dersiniz tabii ki siyahları tercih ederim. Kısaca değinmek istedim C3'te 4'lü devam yoluna ilgili. Ama bizim bu videolarda İtalyan'da uzun vadede beyaza hafif avantaj veren C3 D3 piyon yapısını inceleyeceğiz. Şimdi C3 D3 piyon yapısı nedir? Şimdi C3'e at F6 ve D3. Şimdi arkadaşlar bu direkt D4 sürmüyoruz bu hamlede. Uzun vadede önce taşlarımızı geliştirip E4'ümüzü koruduktan sonra doğru zamanda, yani taş gelişimimizi tamamladıktan sonra D4 sürmeyi amaçlıyoruz. Ve son zamanlarda özellikle 2700 üzeri oyuncuların da bu açılışı tercih ettiğini görüyoruz. Şimdi C3 D3 yapısına karşı şimdi konumsal bir yapı. Yani direkt taktiğe girmiyor. Konumu kapalı tutuyor. Tabi siyahın tercihine göre oyun tamamen kapalı mı olacak, manevra üzerine mi olacak, yoksa taktik numaralara mı dönecek? Onu siyah belirliyor arkadaşlar burada. Şimdi C3 D3 yapısına karşılık. Şimdi siyahların tabii burada birkaç seçeneği var. Şimdi birincisi D3 oynandıktan sonra D6 oynayabilir, A6 oynayabilir. Bugünkü dersimizde arkadaşlar sizinle A6'yı göreceğiz. Şimdi A6 hamlesinin amacı nedir? Arkadaşlar A6 hamlesi beyazların B4 tehdidine karşı filimizi A7'de koruyabiliyoruz, saklayabiliyoruz. İkincisi esnek bir hamle. Şimdi D6 sürersek arkadaşlar devamında D5 sürmek bir tempo kaybı olabilir. Bu açılışta özellikle rakibin şahı merkezde kaldığı zaman merkezi açmak için D5 sürüşleri çok önemlidir. Ama A6 hamlesiyle esnek bir hamle yapıyoruz. Filimizi A7'ye çekeceğiz B4 tehditlerine karşı ve D6 mı D5 mi bunu rakibin hamlelerine göre karar vereceğiz. O yüzden bu hamleyi tercih ediyoruz. Benim de size önerim A6 ile başlamanız. Çünkü D6 mı D5 mi seçeneğini elinizde tutun. Bu çok önemlidir. D6 oynarsa yanlışlık var mı? Hayır. Yine transpoze olabiliyor bunlar. Ama önerim size A6 şeklinde devam etmeniz. Şimdi A6'ya burada bir de taktik hazırlıyor siyahlar. Şimdi arkadaşlar at A5 fikri A6'dan sonra at A5 fikri önemlidir. Fil çiftini kazanmak için. Ama burada direkt yapamıyoruz. Çünkü E5 piyonunu boşta bırakacağız arkadaşlar. O yüzden A6'dan sonra D6 ve at A5 fikriyle beyaz fili kazanma planını yapabilir burada siyahlar. A6 hamlesini o yüzden at A5 fikrine karşı beyazlar fili B3'e çekip C2 karesinde korumayı planlıyor. Böyle bir plan yapıyor. At A5'e karşı filimizi korumuş olduk. Şimdi burada siyahlar az önce A6 ile başlayan plana devam ediyor. Fili A7'ye çekiyor. Filini A7 karesinde koruyor. Ve D6 mı D5 mi dediğim gibi beyazın hamlelerine göre karar verecek. Şimdi arkadaşlar buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Zaten beyazların amacı uzun vadede bir üstünlük kazanmak. Siyahlar da önce konumunu eşitliyor. Daha sonra vezir kanadından ilerlemek istiyor. Şimdi arkadaşlar bu D3 C3 yapılarında ya da merkezden ilerlemek istiyor D5 sürüşleriyle. Şimdi arkadaşlar beyazlar C3 D3 piyon yapısı ile şah kanadı atağına yöneleceğini gösteriyor. Yani filin C2'ye çekecek. D4'ü sürecek. Bakın fil burada olacak. Bu fil de burada olacak. Ve bu sayede bir şah kanadına atak başlatmak isteyecek. Siyahlar ise dediğim gibi kanattan atağa merkezden cevap verilir mantığıyla D5 sürüşünü hazırlayabilir.
Genellikle D5 şeklinde oynanıyor. Bakalım nasıl devam edecek siyahlar? Bunların aşağı yukarı tüm devam yollarını size anlatmak isteyeceğim. Zamanla bunların da videolarını çekeceğim ama bugünkü dersimizde arkadaşlar H3 hamlesine başlayan devam yolunu inceleyeceğiz. Şimdi H3 hamlesinin ne gibi bir amacı var? Şimdi H3 hamlesi bir kere atı G4'e getirmiyor. Atın ayağını kesiyoruz. İkincisi G4 sürüşünü hazırlayabiliriz. Yani şahımızı merkezde tutarak agresif bir oyun tarzıyla direkt şah kanadına siyahın da rok attığını düşünürsek arkadaşlar G4'ten bir atak başlatabiliriz. Bunun yanında bu açılışta arkadaşlar at D2, at F1 ve at G3 manevrası en çok uygulanan manevra arkadaşlar. İspanyol açılışından da bildiğimiz gibi İtalya'nın bu devam yolunda da arkadaşlar bu manevra çok önemli oluyor. Çünkü beyazlar burada konumsal devam etmek istiyor. Yani taş değişiminden ziyade direkt şah kanadına bir atak başlatmak istiyor. O yüzden bu manevrayı yapıp atını G3 karesinde konumlandırıyor. Ve sizin de bildiğiniz gibi F5 karesi saldırı için çok önemli bir karedir. Siyahların kanadında F5, beyazların kanadında F4 karesi saldırı yapan taraf için çok önemli karelerdir. Bu karelere atlarımızı özellikle götürebilirsek, şah kanadına rok yapıldığını düşünürsek çok ciddi bir atak başlatmış olacağız. Şimdi H3 hamlesiyle ayrıca at H2, at G4 bazen numaralar oluyor. Veziri F3'e getirip at H2, bir saniye, at H2, vezir F3, at G4 şeklinde bir planımız olabiliyor. Yine şah kanadına atak başlatabiliyoruz. Bunların hepsi bir plan arkadaşlar. Şimdi H3 hamlesiyle siyahlara bir karar aşaması geldi. Yani siyahların burada karar vermesi lazım. D6 mı oynayacak yoksa D5 mi oynayacak? İşte A6 fil A7'den dolayı siyahlar bu seçeneği elinde bulundurabiliyor. Yani D6 sürülmüş olsa bir tempo kaybedecekti. Ama D6 sürülü olmadığından dolayı arkadaşlar D6 da sürebiliriz, D5 de sürebiliriz. Yani bir tempo kaybetmiyoruz. Şimdi beyazların buradaki planı, bu oyundaki planı atı D2'ye götürüp roku biraz ertelemek olacak. Yani at D2, hemen rok yapmıyoruz. Bu modern varyant dediğimiz İtalya'nın modern varyantında hemen rok yapmıyoruz arkadaşlar. Önce şah kanadına taşlarımızı aktarıyoruz. Buradan atın manevralarıyla at D2, at F1, at G3 ve F5 karesine bir manevramız olacak. Yani direkt şah kanadı hata yapmak istiyoruz. Vezirimizi de E2 karesinde konumlandıracağız. Çünkü rakip, eğer biz rok yapmazsak rakip merkezi açmak isteyecektir. Merkezi açınca da bakın D5'ten sonra D çarpı E4, D çarpı E4 kırışmalarından sonra vezirler karşı karşıya arkadaşlar. Ve taş değişimleri özellikle saldırı yapan taraf için iyi kabul edilmez. Yani taşlar azaldıkça saldırı güçlü olmaz arkadaşlar. O yüzden şah kanadı hata yapacaksak taşlarımızı tahtada tutmak istiyoruz. Şimdi H3 hamlesine bugün inceleyeceğimiz oyun 2008 yılında British Rapid Play Championship turnuvasında oynanan bir oyun. Howell Aston arasında, yani burada da size göstereceğim. O oyunu seçtim. Erken bir matı oldu. Direkt şah kanadı için çok güzel bir örnek. Hadi başlayalım. Şimdi burada D6 oynuyor siyahlar. D6 ile filini de geliştirmek istiyor. Ve gelişimi tamamlamak istiyor. Beyazlar ise az önce dediğimiz planı yapıyor. Atı D2'ye getiriyor. At F1, at G3 manevrasını hazırlıyor. Rok. Siyahlar burada hemen rok yapıyor bu oyunda arkadaşlar. Şimdi tabii burada değişik seçenekler de var. Mesela burada at E7 de oynanabilir. Bununla ilgili de maç bakacağız. Ama bugünkü oyunumuzda at E7, at G6, C6, D5 planını uygulayabilir siyahlar. Bugünkü oyunumuzda erken rok üzerine bir oyun inceleyeceğiz. Roka at F1. Şimdi burası önemli bir durum arkadaşlar. Önemli bir konum. Şimdi beyaz rok yapmadı. Gelişimini yavaşlattı. Yani şahını merkeze tutuyor. Öncelikle planını tamamlamak istiyor. Atını G3'e aktarıp F5 karesine doğru yönlendirmek istiyor. Siyahlar ise rokunu yaptı. Şahını merkezden uzaklaştırdı. Yapması gereken şey merkezi açmak. Arkadaşlar az önce demiştim. Beyazın yapacağı hamleye göre siyah da planını değiştirebilir. Şimdi D6 oynadı ama rakip şahını merkezde bırakırsa burada D5 hamlesini siyahlar tercih edebilir. Burada oyunumuzda da D5 hamlesi tercih edilmiş. Tabii onun dışında bir diğer seçeneğimiz de file E6 hamlesi. Bununla ilgili de bir maç bakacağız önümüzdeki günlerde. İlk olarak D5 hamlesine bakalım. Plan şu. Rakip şahını merkeze tuttu. Merkezini bir an evvel açıp E hattından bir baskı uygulamak istiyor. Yani burada E çarpı D5, at çarpı D5, at G3 şeklinde devam edilirse file 6 oynuyoruz. Şimdi file 6 hamlesinden sonra isterseniz kısaca bir göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar E çarpı D5 oynarsak at çarpı D5, at G3. Şimdi siyahlar gelişime devam ediyor. File 6 geliyor.
Beyazlar ise arkadaşlar burada file 3 hamlesini oynayamıyor. Fil D2 çıkamıyor. Fil G5'e F6 oynayacak. Yani filini geliştirmede birazcık sıkıntısı var. O yüzden bekleyebilir. Burada rok yapabilir arkadaşlar. Şimdi bu rok hamlesiyle de kale E1 planını hazırlamış olabilir. Ama bu açılışta dediğim gibi bu biraz sıkıntı oluyor. Çünkü siyahların burada güzel bir hamlesi var, F6. Şimdi F6 neden güzel? Bir kere arkadaşlar şu konumda atı G5'e götürerek E6'ya bir baskısı olacak. İkincisi kale E1'den sonra E5'e direkt bir baskısı olacak. Bu iki hamleyi birden yok etmek için F6 hamlesini yararlı bir hamle yapıyor. Merkezini koruyor. Filini de F7 karesinde gerekirse koruyabilir. Kale E1, beyazlar kale E1'den devam ediyor. Yarı açık attan bir baskı uyguluyor. Doğru zamanda D4 sürmek istiyor. Çünkü bu fil şu an gördüğünüz gibi savunmasız. Siyahlar da filini koruyor ve açılışını tamamlıyor arkadaşlar. Kaleler birbirini gördüğü anda açılışımız biter. Bu temel kuraldır. Şimdi vezir D7 D4 hamlesini yapıyoruz. Şimdi D4 hamlesine ne yapmış olduk? Bir kere bu piyonumuzu ilerlettik. Siyah merkezine bir baskı uyguluyoruz. Siyahlar tabii E4 süremiyor. Çünkü at ve kale burayı kontrol ediyor. Şimdi bu kareye, yani E5 karesine 1, 2, 3 taşla bastığımızdan dolayı iki tane taş pardon, iki tane taştan koruduğumuzdan dolayı bir tempo daha kaybetmek istemediğinden E çarpı D4 yapıyor. C çarpı D4, fil F7. Evet, filini sağlam kareye çekti. Bakın atımızı herhangi bir şekilde E5 ya da G5 karesine aktaramıyoruz. F6 hamlesinin artıları. Atı F5 karesine aktarırsak bizim için iyi olur. Beyazlar için diyorum. Ama şu an için onu da yapamıyoruz. Fil F7'ye fil C2. Evet, beyazlar da direkt şah kanadına bir atak başlatmak istiyor. Ve siyahlar da geliştirmediği son taşında oyuna giderek kale A E8 oynayarak gelişimini tamamlıyor. Burada arkadaşlar beyazların elde ettiği bir üstünlük yok. Hatta siyahlar uzun vadede eğer izole piyonu beyazlarda kalırsa hafif üstünlük kazanabilir. Hatta oyun sonunda şu an için hafif üstün diyebilirim ama beyazlar bu açılışta herhangi bir şey elde edemiyor. O yüzden E çarpı D5 devam yolunu önermiyorum. Evet, burada beyazlar için önereceğim hamle vezir E2. Bu güzel bir hamle. Bir kere bu kırışmalardan sonra arkadaşlar vezir değişimi olmayacak. Ayrıca da E4 karesini kontrol ediyorum. Atımı da G3 karesine götüreceğim.
Burada uzun vadede yani ileriki hamlelerde rok yapma planı vardı beyazlar. Beyazlar roku ertelemişti. Belki de hiç yapmayacak. Daha agresif oynayacak. Direkt şah kanadına atak yapıp sonuca gitmek isteyecektir. Bu ikisi de bu modern varyantta mümkün arkadaşlar. Şimdi beyazlar vezir E2 hamlesini yapınca siyahların buradaki tercihi D çarpı E4. Yani direkt merkezi açmak istiyor. Gerilimi devam etmiyor. Yani burada kale E8, file E6 tarzı hamlelerle gerilime devam edebilirdi merkezdeki ama direkt D çarpı E4 alınca merkezdeki gerilimi bitirdi. D çarpı 4, D çarpı E4, vezir E7. Evet, file E6 temasını hazırlıyor. Yani planı file E6'ya gelerek açılışını tamamlayarak oyuna devam etmek istiyordu. Ama burada at G3, beyazların planında atı F5'e götürmek çok önemli bir kare arkadaşlar dediğim gibi. Burada siyahın doğru hamlesi file E6 ama oyunda H6 hamlesi tercih edilmiş. Şimdi arkadaşlar H6 hamlesi biraz şüpheli bir hamle. Şimdi G5 karesine atı ve fili getirtmiyor. Ama özellikle şah kanadı ataklarında ilerlemiş piyon hedef haline gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden öncelikle açılışımızı tamamlayıp file E6'ya getirerek daha sonra D hattından oynayabilirdik. Ama bu H6 hamlesi şimdi beyazlara bir hedef belirledi. Yani H6 karesi, özellikle G7 karesi de hedef, H6 karesi de hedef. Feda ihtimali yüksek bu karelere. Çünkü beyazların amacı şah kanadından bir atak başlatmak. Şimdi H6 hamlesine beyazlar çok güzel hamle yaparak atı H4 karesine götürüyor arkadaşlar. Şimdi at H4 atı F5 karesine götürmek istediğimizi gösteriyor. Şimdi F5 karesi dediğim gibi şah kanadı atağı yapacak isek bu kareden yararlanmamız gerekiyor. Çok önemli bir kare. Direkt G7 H6 karelerine baskı yapıyor. Aynı zamanda tabii vezire de bir baskısı olacak. Ve direkt at F5 gelseydik fille bu değişimlerden sonra arkadaşlar şu konumda bu at F5'e direkt fil çarpı F5, E çarpı F5 ve E4 sürüşleri tehlikeli olabilirdi. Şahımız merkezde ve bu piyonun ilerleyişi bizi sıkıntıya sokabilirdi. O yüzden ilk olarak E6 hamlesine at E4 oynamış. Atı F5 karesine götürmek istiyor. Siyahlar burada arkadaşlar şah H7 oynamış. Yani hem H6 karesine olacak bir fedalara hem de G7 karesine kontrol etmek istiyor. Karesini belki G8'den korumak ya da atı G8 karesine götürmek için böyle bir hamle yapıyor. Beyazlar plana devam ediyor arkadaşlar. At H F5. Şimdi G7 karesine bir baskımız var. Aynı zamanda E7'deki vezire bir baskımız var.
Burada file 6 hamlesi güzel bir hamle. File 6 hamlesiyle gelişimimize devam edip bu filleri değişimi teklif edebilirdik. Ama burada siyahlar vezir E8 oynamış. Evet, burada da oyunumuz çıktı arkadaşlar. Howell Aston arasında oynanan maçı inceliyoruz şu an sizinle. Çok öğretici bir parti olduğundan dolayı bunu seçtim. At H F5'e vezir E8 oynadık ve burada şah kanadı atağına vezirimizi de artık dahil ediyoruz. Vezirimizi de F3'e getiriyoruz ve at H6 tehdidinde bulunuyor. Şimdi bunu alınca da vezir çarpı H6 planımız var arkadaşlar. Şimdi siyahlar bu tehditten kurtulmak için atını G8 karesine götürmüş. Şimdi H6 karesine olan tehdide bir at getiriyor, savunuyor bu kuruyu. Ama beyazların şu an başka bir tehdidi vardı. Siyahlar bunu gözden kaçırıyor. İsterseniz bu videoyu durdurarak siz de bunu düşünebilirsiniz. Arkadaşlar burada beyazların en iyi hamlesi nedir? Bunu videoyu dinlemeden önce düşünün. Daha sonra videomuzu izleyebilirsiniz. Buradaki en iyi hamle, beyazların en etkili hamlesi at çarpı G7. Mükemmel bir hamle. Feda yapıyor. Rakip şahını tamamen ortada bırakıyor. Şimdi şah çarpı G7 hamlesine at H5 oynuyoruz. Ve burada beyaz siyahlar oyunu terk etmiş. Neden terk etmiş? Evet arkadaşlar, burayı da durdurup buradaki mat temasını, yani kombinezomu bulmanızı istiyorum. Daha sonra videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi at çarpı G7 arkadaşlar şah G6 gidersek ilk olarak buna bakalım. Şah çarpı şah G6 gidersek vezir G3 güçlü hamle. Şimdi şah H7'ye gördüğünüz gibi vezir G7 mat oluyor. Şimdi şah çarpı H5 oynarsa da fil D1 maç bitiyor arkadaşlar. O yüzden bir diğer hamlemizde şimdi şah at H5'e şah H8 giderse bu sefer de vezir G3 gidiyoruz. Tehdidimiz vezir G7 ve mat oluyor. Mata da herhangi bir çare yok arkadaşlar. Evet, İtalya'nın C3 D3 varyantıyla ilgili güzel bir oyunla başladık. Öğretici bir oyun. H6 hamlesinin neden kötü bir hamle olduğunu ve beyazın buna karşı yaptığı hamleleri gördük. Çok etkili bir açılış. Direkt şah kanadı ata ve yani oyun ortasında maçı kazanıyor beyazlar. O yüzden sizin için bunu seçtim. Tabii bu diğer daha file 6 hamlesi üzerine, doğru hamleler üzerine de videolarımız olacak ama ilk olarak şah kanadı atağının ne kadar önemli olduğunu bu açılışta göstermek istedim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.